Evet, soruyu cevaplayan e, arkadaşlarınıza teşekkür ediyorum. Soruyu doğru cevaplayan Mikail, e, Müzeyyen ve Resul'ü de tebrik ediyorum. Sorunun cevabı Adana. Kolay bir soruyla başladım. Artık mümkün mertebe her gün bir saat bekleyerek bir soru vereceğim. Ve cevaplayan arkadaşlarınıza puanlar vereceğim. Bir değerlendirme yapacağım e, sonunda. Şimdi cevabımız Adana dedik. K musluğu, sabit debili K musluğu T süre açılınca kaptaki sıvı yüksekliği X düzeyine geliyormuş. Yani boşken şu üç kutuyu, kareyi, bunlar özdeş. Ne yapıyor? T sürede e, dolduruyor. iki T süre açık. Bakın kap boşken buna dikkat edeceksin. Bunun üstüne e, su doldurulmuyor. Kap boşken de o zaman üç kutu değil altı kutu dolduracak değil mi? iki katı. E, dolayısıyla iki T sürede doldurduğu miktar bu şekilde olacak. Şimdi X düzeyinde sıvı basıncı P ise burada derinlik H değil mi? O zaman dört H derinliğinde, derinlikle doğru orantılıydı. Sıvı basıncım dört P olacaktır. Bu kadar basit. Tekrar teşekkürler. Ee, soruyu cevaplayanlara teşekkür ediyorum. Ayrıca Mikail'e, Müzeyyen'e, Resul'e de tebriklerimi de iletiyorum.